Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tuşlu telefon şarj olmuyor sorunu nasıl çözümlenir? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Samsung tuşlu telefon şarj adaptörünün tamir edilmesi gerektiği durumlarda şarj olmayacaktır. Ee, Samsung tuşlu telefonunuz şarj olmuyorsa adaptörün tamir edilmesi gerekiyor. Farklı prizlere takmayı deneyebilirsiniz. Gene şarj olmuyorsa e, şarj adaptörünün ucundaki metal noktalarda sıkıntı olabilir ya da kablosundaki herhangi bir e, kopma durumu da Samsung tuşlu telefonun şarj olmamasına neden olacaktır. Samsung tuşlu telefon yetkili servislerinden e, şarj adaptörü konusunda ve e, Samsung tuşlu telefonunuzun e, şarjın dolmadığı e, hususunda yardım talebinde bulunabilirsiniz. E, bu e, tabii ki sizlere çözüm sağlayacaktır. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon şarj olmuyor sorununu nasıl düzeltebileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.